Arabesk müziğin kralı Müslüm Gürses evinin kapılarını ilk kez televoleye açtı. Fanatik Galatasaraylı olduğunu bildiğimiz Gürses'in keyfine diyecek yoktu. Sarı kırmızılı formayı giyince bir hayli duygulandı sanatçı. Bir mutluluk veriyor. Formanın kaç numara olmasını isterdim Hollanda'ya attığı için o görüntüden dolayı bunun 9 e, numara olmasını isterdim. Müslüm Gürses Galatasaray'ın şampiyonluğundan da emindi. Galatasaray bir işi götürür diyorum ben artık. İşi götürür. Kaç? Ben altı puan taktık değil mi? Bizi en yakın... 5 ıı, puan. 5 puan değil beş mi? Beş, puan. seslerin evinde de ezeli rekabetin yaşandığı bir gerçek. Çünkü sanatçının eşi muhterem hanım da Fenerbahçe tutkunu. Fenerbahçeli eşi. <laughs> ben Galatasaraylıyım. Onun namına da üzülüyorum aslında yani. Dünya <laughs> yani çapında bizim Fenerbahçe başarılı ne? olmamızı istiyorum yani. Galatasaraylı Müslüm Baba'nın bu hafta Beşiktaş'la oynanacak kader maçı öncesi... ...taraftarlardan bir isteği var. Kötü tez tezahüratı ben Doğru bulmuyorum ya. Neticede kazanmak da var, kaybetmek de var. Peki futbola bu kadar sevdalı olan Müslüm Gürses futbol oynamış mıydı? Sağlam iki numaraydım. Yani top geçer adam geçmez. <laughs> Bayağı da şeyim yani kemik kıran falan. <gülüyor> <gülüyor> kemik kıran Müslüm Baba çok özel röportajımızın sonunda Galatasaraylılara bir şarkısını yollamadan da duramadı. Anam da sensin, babam da sensin, canım da sensin, cim bom bom. Aşkından içtim, kendimden geçtim, derdine düştüm, cim bom bom.